Merhaba çocuklar. Bugün biz Ertuğrul ve Ömer'le birlikte çizgi film kahramanları ile oyun oynayacağız. Başlayalım mı? Ben size karakter söyleyeceğim. Siz bana nerede olduğunu göstereceksiniz hemen, tamam mı? Söyleyeyim mi bir tane? Basri amca. Bulun bakalım Basri amca nerede? Göster bakalım Ertuğrul. Evet, Basri amca burada. Sırada Kukuli var. Kukuli nerede? Kukuli, Kukuli. Evet, Kukuli de orada. Sıra Kamil'de. Kamil'i bulun bakalım. Evet. Peki Z takımından Arda nerede? Evet, Zahit alacak onda. Zahit, biz oyun oynuyoruz. Sakın alma. Arda'yı buraya koyalım böyle. Burada kalsın. Sıra bakalım bakalım. Niloya'nın tospiği nerede? Hani göster bakalım. Evet. Tospik de burada. Sıra Hayri'de. Hayri nerede? Ömer göstersin onu da. Ömer, Hayri'yi bul bakalım. Ömer, Hayri nerede? Ömer, bulamadın mı? Ömer bak, Hayri de burada. Evet. Hayri de orada. Doru nerede Ömer? Bak, Doru burada. O ise Alaca. Doru'nun arkadaşı Alaca. Kocayı nerede? Evet, Kocayı da orada. Peki Pepe nerede? Pepe. Evet, Pepe de orada. Sıra Rafadan Tayfa Sevim. Bulun bakalım Sevim nerede? Sevim nerede? Evet, Sevim de orada. Aslan nerede? Aslanı bulun bakalım. Aslan Hürkuş'taki aslan nerede? Aslan da burada. Bakın. Bunun adı Aslan. Unuttunuz mu?
Ben de gerçek aslan.
<laughs> Gerçek aslan mı arıyorsun sen de?
Şöyle
Maşa nerede? Maşa. Maşa'yı da bul bakalım. Evet. Maşa da burada. Peki. Sırada Mete var. Niloya'nın arkadaşı Mete'yi bulun bakalım. Mete nerede? Mete'yi bulun bakalım. Niloya'nın arkadaşı. Evet. Ertuğrul onu da gösterdi. Niloya'nın annesi nerede? Niloya'nın annesi. Evet, Niloya'nın annesi de burada. Sırada bakalım, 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 bakalım. Doru'nun küçük arkadaşı Gelincik nerede? Gelincik, Gelincik. Evet. Gelincik de burada. İbi'nin arkadaşı Tosi nerede? Tosi, Tosi, Tosi. Evet, Tosi de burada. İbimiz yok. Bir sonrakine İbi ile video çekeriz, tamam mı? Pepe'nin köpeği nerede? Köpüş nerede? Evet, köpüş de burada. Sıra bakalım, bakalım, bakalım. Z takımından Ela nerede? Ela. Evet, Ela da orada. Evet, Ela. Bakalım, bakalım. Aa, hepsini gösterdiniz.